Gerçek değil mi? Öyle ya da
Bir tane bir masa çıkaralım, o masaya sersin. Bir de şey koyacağız ya. Tamam o arada. Tamam, hoş geldiniz. Şu araçları çıkaralım mı? Şu araçları Şunu da şunu koyayım. Düşmez mi o? Muhammed Mustafa bütün Ehl-i Beyt'in muhterem müminler, biliniz ki şüphesiz bu dünya geçicidir. Ahiret yurdu kalıcıdır. Hak'tan geldik, Hak'a döneceğiz. Yüce Allah'ın emri, قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ اِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Ey insanlar, biliniz ki her nesne bir gün kendi nesnine dönecektir. Hak kalmış, insanlık namına, Ehl-i Beyt'in aşkına hizmet etmiş. Bütün bu hizmetini yaparken elbette insanoğlu beşerdir. Bilerek bile hak olmuş, şu anda bize seslenmektir. Ey dostlarım, bakın tenim tenaşededir, ruhum ruhaniyattedir. Dünya beşeri alemden bir ömür boyu beraber olduk. Artık emir büyük yerden geldi, ayrılma zamanı geldi. Hak'tan geldik, Hak'a döneceğiz. Helal ediyor musunuz? Helal. Daha nice nice haklarınız varsa helal ediyor musunuz? Helal. Muhterem müminler, mümin gazimizin ve Resul abimizin razı mısınız?
Allah razı olsun.
Razı diyen diller Allah razı olsun. Onun hakkı da size varsa, onun bir vekili olarak onun hakkı da size helal olsun. Allah şehadetinizi makbul etsin. Kendisini ve cümlemizi sırat-ı müstakim giden olanlardan eylesin. Vallahu ekber, Allahu ekber, vellahil La ilahe illallahul melikul hakul mübin. Muhammeden Resulullah sadıkul vahidul emin. Aliyyül veliyyül emirül mübin. Kavlu Teala azze ve celle inne melaiketü. İkinci tekbirde bütün enbiya ve evliya Hazreti Peygamberimiz dahil olmak üzere bütün Ehl-i Beyt'e selat ve selam okuyoruz. Üçüncü tekbirde Hakk'a yürüyen mümin abimizin ruhuna dua ediyoruz. Dördüncü tekbirde sağımıza ve solumuza selam veriyoruz ve namazı bitirmiş oluyoruz.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Subhane Rabbike Rabbil İzzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Mümin abimiz için Allah rızası için Fatiha.
1929 doğumlu, Bingöl Karlıova nüfusuna kayıtlı, Kore'de hizmet vermiş barış gönüllülerinden Resul Aysel Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi gazi arkadaşlarımla beraber cemevinden kaldırılarak Askeri törenle defnedilecektir.
Askeri törenle.
Allah rahmet eylesin.
Kaç gazimiz vardı Nazilli'mizde ve
Şu anda mevcut 170 gazim var.
Kore gazimiz?
Kore gazim 60 adet.
Evet.
Ve bunun aramızdan ayrıldı.
Bir Kore gazimiz aramızdan ayrıldı.
Allah rahmet eylesin. Kabri cennet olsun. Teşekkür ederim.
Evli miydi Kore gazi?
Evli, evli.
Eşi yaşıyor muydu?
Eşi yaşıyor.
Nere Bertavi, nere Bertavi?
Versene abla güneş şöyle gidelim.